Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Kürek gibi bir bültenden kürek gibi maçları sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Malum şu an neredeyiz arkadaşlar? Şu an milli aradayız. Umarım bu milli aradan çıkıp tekrardan liglere dönüp kazancımızı elde etmeye devam edeceğiz. Slovenya Finlandiya karşılaşmasını arkadaşlar ne bekliyoruz? Karşılıklı gol bekliyoruz. Danimarka 2.5 üst ve Almanya'nın 2 yani kazanmasını bekliyoruz. Günün kuponu 4.73'tür arkadaşlar. Hatta öğlende Telegram grubuna verdim. Makedonya'nın gol atmasını bekliyorum. Umarım kazanır. Umarım da güzel bir şey elde etmiş oluruz. Dünkü vermiş olduğum kuponlar arkadaşlar kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyorum. Dün bunu vermiştim sizlere ve kazandık. Şimdi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.